Altınçağ, tüm yeryüzünde ihtişamın, zenginliğin, huzurun, barışın hakim olduğu, Kur'an ahlakının yaygınlaştığı, dünya üzerinde cennet benzeri bir hayatın var olduğu bir dönemdir. Allah'ın büyük bir müjdesi ve lütfudur. Kur'an'da bu büyük müjde şöyle bildirilir. Allah, içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Ahir zamanın başlangıcı hadislerde fitnelerin çoğaldığı, savaş ve çatışmaların arttığı, dünya üzerinde çok büyük bir ahlaki yozlaşmanın baş gösterdiği, din ahlakından uzaklaşıldığı bir kaos ortamı olarak tanımlanmıştır. Söz konusu dönemde dünyanın dört bir yanında doğal felaketler olacak. Fakirlik hiçbir dönemde olmadığı kadar artacak, suç oranlarında çok büyük bir tırmanma görülecek, cinayet ve katliamlar birbirini takip edecektir. Ancak bu ahir zamanın sadece ilk aşamasıdır. İkinci aşamada Allah Mehdi'yi vesile kılarak insanlığı bu kaos ortamından kurtaracaktır. Ve ayette de işaret edilen altın çağ yaşanmaya başlayacaktır. Altın çağda savaşlar ve çatışmalar son bulacak, İnsanlığa büyük belalar getiren dinsiz ideolojiler yıkılacak ve dünya bolluk, bereket ve adaletle dolacaktır. İslam ahlakı tüm dünyaya yayılacak, insanlar akın akın dine yöneleceklerdir. İslam ahlakının bu büyük hakimiyeti, Peygamber Efendimizin bazı hadislerinde Hazreti Süleyman ve Hazreti Zülkarneyn'in dünya hakimiyetlerine benzetilerek tarif edilmiştir. Bu hadislerden bazıları şöyledir. Mehdi tıpkı Zülkarneyn ve Süleyman gibi dünyaya hükmedecektir.
Tüm olarak yeryüzünün meliki dört tanedir. Onların ikisi Zülkarneyn ve Süleyman müminlerden, diğer ikisi Nemrut ve Buhtun Nasr kafirlerdendir. Yere beşinci olarak Ehli Beytimden biri sahip olacak. Yani Mehdi. Mehdilik, Hazreti Süleyman'ın ve Hazreti Zülkarneyn'in üstün ahlaklarının ahir zamanda yeniden daha değişik ve geniş bir zeminde hayat bulmasıdır. İslam ahlakının hakimiyeti her üç dönemin en önemli ortak özelliklerindendir. Başka ortak özellikler de vardır. Hazreti Süleyman Allah'ın dilemesiyle cinlere ve şeytanlara hükmetmiştir. Kuşlarla konuşmuş, karıncaların kendi aralarındaki konuşmalarını duyabilmiştir. Hazreti Zülkarneyn içinse Kur'an'da şöyle bildirilmektedir. İşte böyle onun yanında özü kapsayan bilgi olduğunu biz ilmimizle büsbütün kuşatmıştık. Mehdi de aynı bu iki kutlu insan gibi çok özel ilimlere sahip olacaktır. Bir hadiste Mehdi hakkında şu bilgi verilmektedir. O, kimsenin bilemediği gizli bir duruma kılavuzlandığı için kendisine Mehdi denilmiştir. Peygamberimiz ayrıca Mehdi'nin tıpkı Hazreti Süleyman gibi hayvanların dilini bileceğini ve yine tıpkı Hazreti Süleyman gibi insanların yanı sıra cinler üzerinde de hakimiyeti olacağını bildirmiştir. O, Mehdi, doğrulanmış, kuş ve bütün hayvanların dillerini bilen biridir. Onun için adaleti bütün insanlar ve cinlerce cari olacaktır. Hazreti Süleyman cinleri ve şeytanları kullanarak kaleler, heykeller, çanaklar ve kazanlar yaptırmıştır. Hazreti Zülkarneyn de inşa ettiği setin yapımında son derece güçlü bir teknik kullanmıştır. Peygamber Efendimiz bir hadisinde altın çağda da imar işlerine çok büyük önem verileceğine dikkat çeker. Mehdi, Konstantiniye ve diğer beldelerin imarına çalışır.
Hazreti Süleyman sahip olduğu tüm zenginliği ve ihtişamı Müslümanlığın yararına kullanmıştır. Mehdi de yeryüzünün tüm zenginliğini Allah'ın dinini yeryüzüne hakim kılmak için kullanacak, fethettiği ülkelerde güzel ahlakı ve barışı esas alacaktır. Onun zamanında dünyanın her yerinde hoşgörülü bir yönetim anlayışı hakim olacaktır. Ümmetim arasında Mehdi çıkacak, Allah onu insanları zengin kılmak için gönderecektir. Ümmet nimetlenecek, hayvanlar bol bol yiyip içecek, arz nebatını çıkaracak.